Kalmış 2 gün. Psikolojisi bozuk çocuğu oynamaya çalışıyorum evde. Oğuz yemek hazır, yemek hazır. Babam bağırıyor, ben böyle çıkıyorum.
Bugün kendimi iyi hissettim. Ha, tamam baba, tamam tamam.
Yer mi bırakayım Amerikan ailesi mi? Amerikan ailelerine güzel bırakayım. Çocuğa bir tane tokat atıyor babası. Michael Odasına gidiyor, kapısını kapatıyor falan.
Bana bunu yapmayacaktın.
Ay ben odama gideceğim, kapımı kapatacağım babamın üzerine. <laughs> O kapıyı böyle götüme sokar. İçeriden kilitler böyle, anladın mı beni? Hep o Amerikan filmlerine özenip denedim ya. Amerikan filminde şöyle bir şey oluyor. Michael gidiyor, bir bok yemiş. Babası geliyor. Michael yeter!
Hayır, sen gerçek bir baba olduğunu mu zannediyorsun?
Deyip odasına gidiyor. Babası da arkasından kahroluyor. Michael gitme. Dedim bunu bir deneyeyim. Bir gün yine bok yedim. Anlatmayacağım ne bok yediğimi. Sen de bunu vurdu.
Baba dedim.
Bir dakika baba. Baba dedim bir dur koyayım, bir trip atacağım ya. Demek bana baba dur. Attım ama tribi. En son ambulansa beni koyuyorlar.
Hemşire abla, şu ambulansın kapıları sert kapatır mısın? Babama trip atacağım da.
La bir tokadı bir yiyeyim bir dur ya. Bir üzerine üzülelim, bir crescendo olsun. Yok adam direkt 8x Street Fighter combo yapıyor ki bana. Annem de artık öyle bir alışmış ki. Hani anneler genel olarak babalar çocukları döverken koruyan taraftır ya. Sen de git odana artık yani, yapma yapma. Benim annem direkt böyle baba Atilla yapma. Atilla en sevdiğim dizi. <laughs> Diziyi duyamıyormuş ondan.
Tuğrul'a falan bir şey yapıyorlar.
Lan Tuğrul'a ne yapabilirler? Tuğrul'un karneleri hepsi 5 5 5 peki peki peki. Tuğrul ıı. Karne günü eve böyle geliyor Tuğrul.
Böyle karnemi aldım.
Lan hatırlatmasan koyayım. O zaman anlatamıyorsun babana işte, annene babana. Diyemiyorsun ki babacım böyle bir sistemin içinde bize verilen karne gerçekten bizim içimizdeki bilgiyi, fikri ve zekayı mı yansıtıyor sence? Hadi de babana. Babacım dıf. Oğlum ben en son babamla böyle anlaşmaya başladım. Morse alfabesini öğrenmiş.
Tamam baba, sigara alıp geliyorum.
Amerikan filmlerinde şöyle bir şey vardır mesela.
Michael. Efendim neyin var? Bilmiyorum.
Ben hayatımda daha bu lafı hiç duymadım bizimkilerden. Ben neyin var lafını duymadım. Şimdi söylesem anneme Öyle bir şey diyebilir, anladın mı?
Her şeyini biz aldık ondan sormayı.
Oturdum böyle yemekle oynuyorum falan. Şu soruyu bekliyorum yani. Karneye kalmış 2 gün. Oğlum neden yemek yemiyorsun? Neyin var? Bunu bekliyorum yani. Kendimi hazırlamışım. Oturdum. Oynamasana yemekle diyor. Hiçbiri işe yaramadı. Sonra geldi karne günü, sömestr.
Ah deniz.
Bak oğlum çocuğu sıcak sıcak denizlere inememiş Rus gibi Akdeniz Akdeniz bağırıyor yanımda. Altı üstü bir tane karne alacaksın ya. Ulan 9 zayıfım var. Zaten 13 ders var. Adam böyle karne önüme attı. Ah, bana koyayım bununla git baba. Yani o karne yerine bana böyle üzerinde senin gibi babanın falan öyle bir küfür yazsa aynı tepkiyi gösterirler ya. Karneyi vermek yerine öyle bir yazı vereyim babama direkt yani. En azından böyle hesaplama yapmasın kafasında. Adam attı karneyi, ulan bir düşün bu çocuk bu karneyi eve götürecek. Eve. Tanık koruma programına al. Öyle ver karneyi. Florida'da böyle sakin bir kasabaya yerleştir a**ayım. Ben de böyle çimleri biçeyim. Sonra çocuğun geleceğini düşünüyoruz. Psikolojisini düşünüyoruz. O karneyi verirken düşünüyor musun acaba? Sanayide çalıştırma diye de bir şey var biliyorsun değil mi? Babalar böyle. Seni sanayiye veririm ha. Ya a**ayım. Borçlu harçlı aldın. Doğan mıyım ben? Şahin miyim? A**ayım? Beni niye sanayiye veriyorsun?